Ölümü belli ki herkes tadacak. Fakat ölüm bir başlangıç mı, son mu, yoksa bir ceza mı? Her dinin farklı şekillerde ölüm sonrası ritüelleri var. Fakat hangisi doğru ya da hangisi gerçek? Ya da sorgulamak ne kadar doğru olabilir ki? Ben Berkay Atlas. İyi seyirler. Güne başladığımda başıma geleceklerden habersizdim. Bugün yaşayacak olacağım şeylerin son kez olduğunu bilsem belki de daha çok tadına varabilirdim. Yine her zamanki gibi sabah işime gitmek için evden çıktım. Kulakları rahatsız eden gök gürültüsüne yoğun bir şekilde yağmur eşlik ediyordu. Fakat bu işveren için bir bahane değildi. Mecburen evimden çıktım ve durağa doğru yola koyuldum. Havadaki o güzel ıslak toprak kokusu istemsizce insanı rahatlatıyordu. Durağa vardım. Her zaman vaktinde gelen otobüs yağmur olduğunda yine gecikmişti. Kulağımda çalan şarkının eşliğinde durağa yaslandım ve otobüsü beklemeye başladım. Otobüs geldi. Bindim ve arkalara doğru yürümeye başladım. Birazdan başıma geleceklerden bir habersiz işime gitmeye çalışıyordum. Otobüs tamamen doluydu. Ayakta beklemeye başladım. Zaten gideceğim yerde çok uzak değildi. Tekrardan müziğimi açtım ve kendimi müziğe kaptırdım. Fakat son ses kulağımda çalan müziği arabanın cayırtı kopartırıcasına acı fren sesi kesmişti. Önce öne doğru bir basınç hissettim. Daha sonra ileriye doğru itildiğimi. Sanırım başımı direklerden birine vurmuştum. Fakat hiç canım acımıyordu. Bir anlığına tüm sesler kesildi. Sanırım hala yerde yatıyordum. Başımıza ne gelmişti hiçbir anlam veremiyordum. Kalkmak istesem de hareket edemiyordum. Bu durum beni korkutmaya başlamıştı. Bir süre öylece kala kaldım. Fakat bir anda bedenimin hareket ettiğini hissettim. Kolum, bacaklarım, bedenim, her yerim hareket ediyordu. Fakat bir sorun vardı. Onları ben hareket ettirmiyordum. Sanırım beni bir yerlere götürüyorlar. Derken bir anda her şey durdu. Artık elimi, kolumu, bacağımı hareket ettiren yoktu. Sanırım beni bir şeyin üzerine koydular. Hava soğuk ve yağmurlu ama ben onu da hissetmiyordum. Bir süre boyunca öyle kaldım. Korkudan ölmek üzereyim. Gerçekten bana ne olduğunu anlam veremiyorum. Hiçbir yerimi hareket ettiremiyorum. Sadece görüyorum ya da gördüğümü sanıyorum.
Bir anda her yer karardı. Ne olmuş olabilir ki? Her şey zaten çok kötüyken şu an bir de karanlık. Her şey daha ne kadar kötü olabilir ki? Sanırım biri ayaklarımı ve kollarımı hareket ettiriyor. Havaya kaldırıyorlar. Ya da bu karanlıkta ben mi öyle hissediyorum? Oradan oraya taşıyıp duruyorlar gibi. Hiçbir tepki veremiyorum ve bu durum beni daha da çok korkutuyor. Sonunda karanlık bir anda yok oldu. Tepemde beyaz kıyafetli insanlar var ve sürekli bir yerlerime bakıyorlar. Kendi aralarında bir şey konuşuyorlar ama duyamıyorum ya da anlayamıyorum. Sanırım beni bir yere taşıyorlar yine. Büyük demir bir kapak açtılar. Beni oraya doğru götürüyorlar. Aman tanrım, burası morg mu? Ve bu morg dolabı olabilir mi? Ama ben ölmedim ki. Yani sanırım ölmemiş olmam lazım. Ölmek böyle bir şey mi? Kafam çok karışık. Çok korkuyorum. Düşündüğüm şey, yaşadığım şey olamaz. Olmamalı. Beni dolaba koyuyorlar. Aman tanrım. Niye hareket edemiyorum? Hey, ben buradayım. Ben yaşıyorum. Hey, yanlış yapıyorsunuz. Beni duymuyor musunuz? Hayır. Hayır, o kapağı kapatmayın. Yaşıyorum ben. Yine karanlık, yine sessizlik, yine yalnızlık, yine korku. Ben öldüm mü? Öldüysem bu yaşadıklarım ne? Ya da yaşıyor muyum acaba? Hiçbir şeye anlam veremiyorum. Neyim ben şu anda? Canlı mıyım? Arada mı kaldım? Ölmek böyle bir şey mi? Korkmam normal mi? Bunları hissetmem normal mi? Tanrım, tepki veriyorum ama veremiyorum sanırım. Paradoksun içinde gibiyim. Ne oluyor bana? Buranın soğuk olması gerekmiyor mu? O zaman ben neden üşümüyorum? Dolabın kapağını açıyorlar. Sonunda yanlış yaptıklarını anladılar galiba. Hey, kurtarın beni, buradayım ben. Beni nereye götürüyorsunuz? Biri bana cevap versin, kafayı yemek üzereyim. Yüzümü niye örttünüz? Hey, size diyorum. Sanırım durduk. Ama nereye getirdiler beni? Aman tanrım, çok parlak. Yüzümden biri şu ışığı çekebilir mi? O kim? Aa, hayatım. Hayatım, ben buradayım. Merhaba, beni almaya mı geldin? Hayatım, niye ağlıyorsun? Buradayım işte, sesimi duymuyor musun? Hayatım, ağlama, ağlayacak bir şey yok. Niye kafa sallıyorsun? Niye ağlıyorsun? Aşkım, ne olur bir şey de.
Biri beni buradan kurtarsın. Yine niye yüzümü örttünüz? Örtmeyin. Ben buradayım. Sesimi duyan yok mu? Nereye geldik? Yine durduk. Nereye getirdiniz beni? Yine çok parlak. Yine. Niye bu kadar ışık var ki? Yine beni nereye kaldırıyorsunuz? Aman tanrım. Tabut mu o? Beni ona mı götürüyorsunuz? Yanlış yapıyorsunuz. Ben ölmedim ki. Ben buradayım. Hayır, hayır, hayır. Beni onun içine koymayın, hayır. Hayır, o kapağı kapatmayın. Hayatım, duymuyor musun beni? Kapatma, ben hayattayım. Buradayım, hayır. Çok karanlık burası. Lütfen biri beni buradan çıkarsın. Lütfen. Hareket ediyoruz sanırım. Nereye götürüyorsunuz beni? Hayır. Götürmeyin. Burası çok klostrofobik. Biri beni buradan kurtarsın. Şaka mı bu? Kimse beni duymuyor mu? Nereye getirdiniz beni? Neler oluyor? Biri şu kapağı açabilir mi? Hey, sesimi duyan var mı? Sonunda biri beni duydu galiba. Kapağı başka ne için açmış olabilir ki? O da ne? Beni nereye indiriyorsunuz? Çukur mu o? Aman tanrım. Ben ölmedim ki. Beni gömüyor musunuz? Hayır. Hayatım, ben buradayım. Lütfen yardım et. Üzerime bir şeyler dökülüyor. Beni canlı canlı gömüyorsunuz, yapmayın. Ben hayattayım. Ben buradayım. Yalvarırım yardım edin. Ben öldüm mü gerçekten? Neyin içindeyim şu anda? Şaka mı bu? Şakaysa hiç hoş değil. Olamaz. Ne yaşıyorum ben? Sanırım artık yaşamıyorum. Sanırım ben ölüyorum. Hareket edemiyorum. Nefes alamıyorum. Konuşamıyorum ve duyamıyorum. Çok karanlık. Bu şekilde olacağını bilseydim, emin olun beni yakmalarını tercih ederdim. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.